Evet dostlarım, Kedi Kafası'na hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizinle Burago 1988 M3 3 Series M3 96 46 46 değil ya, 30 açacağız. 1/24 Burago. Alfa Romeo, Fiat, Audi, Bugatti, Dodge, Ford, Jaguar, Range Rover, Lamborghini, Nissan, Porsche, BMW logosu, Peugeot, Renault ve de Volkswagen. Şimdi bu arabayı açacağız. Bu araba dili farklıysa, işte arkasında logo yoksa Macaristan'dan alındı. Ablam Macaristan'a gitti ve Macaristan'dan aldım. Türkiye'de bulamadığım bir araba açacağız. Hadi bak, haydi bakalım açalım. Güzel bir şekilde. Ne yalan söyleyeyim. <clears throat> Dostlarım birazcık arabayı açalım. Haydi bakalım. Evet, arabamız geliyor. Gelsin bakalım. Evet, geldi. Hep birlikte <laughs> detayları inceleyeceğiz. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Dedim. Aslan Kralım düştü bir ara, ben Aslan Kralı bir yere koyacağım. Umarım güzel bir yere koyarız. Şimdi arabamızı güzel bir şekilde incelemeye başlayabiliriz. Evet, arabayı iyice bir şekilde yapmayacak bir şekilde altından tornavidayla açacağım. Umarım kamera gözüküyordur. Böyle bir şekilde arabayı çıkartıyorum. Evet. Normalde bu araba 1200 TL satılıyor. 900 TL satın alındı bana. Şimdi ben olayı anlatıyorum. Olayı anlatmama gerek yok ya. Arabayı açacağım. Bu araba için bekledim. Zaten BMW arabaları çok sevdiğim için de iyi ki koleksiyona eklemiş bulunmaktayım. Şu anda ben bunu kutusunu açıp zaten Burago Türkiye'de aynı firma ama Macaristan'dan gelmesi güzel oldu aslında. Evet, arabayı kaldıralım güzel bir şekilde. Umarım YouTube bana buradan tornavida gözüktü diye şey yapmaz, işte böyle bir şey yapmaz. Umarım yapmaz çünkü bu egzoz için miymiş? Egzoza bir şey olmasın demiş. Şunu ben kaldıracağım. Araba güzel bir şekilde koyacağım yerine hızlı bir şekilde. Kutuyu başka bir yere koyalım. Allah'ım yarabbim. Şunu ben buraya koyacağım. Evet, arabamızın kapılarını açalım.
Güzel bir şekilde. Size çok güzel bir şekilde gölge olmayacak bir şekilde şey koydum. Evet, arabamızı incelemeye başlayalım. İlk önce ben kapılarını açacağım. Arabanın egzozu fena bir şekilde sağlanmış. Evet, kapılarımız böyle 4 şey, kapılarımız açılıyor. Evet, şu kapıyı da açalım. Evet, bu kapıyı da açtık. Direksiyonu hiçbir şekilde kontrol edemedik. Şimdi arabamızı incelemeye başlayabiliriz. Evet. Arabanın ön stop detayını yapmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi M3 logosu ve burada BMW logosu ve farlarını yapmışlar şöyle bir şekilde. Izgarasını yapmışlar. Arkada da sis far detayını yapmışlar. Böyle bir şekilde çizgi detaylarını yapmışlar arabanın şöyle gösterdiğim bir şekilde. Arabanın silecek detaylarını yapmışlar. Gördüğünüz gibi M3'ün. Sunroof'umuzu yapmışlar. Spoilerımızı yapmışlar. Spoiler yapılmış. İki tane direksiyonu yapılmış. Burada bir tane çeki demiri var BMW araba olduğu için. Çeki demiri her arabada var. Arkada bir tane BMW logosu var. İşte arka far detayları var gördüğünüz gibi. Sinyal, lamba, burada da park lambaları var ve de BMW logosuyla M3 logosu var gördüğünüz gibi. Ve de benzin depo kapağı var gördüğünüz gibi, arabanın benzin depo kapağını da yapmışlar. Kapı kollarını yapmışlar ve kapılarımız şöyle bir şekilde açılıyor bakın gördüğünüz gibi. İç detayı da arabanın böyle iki kapısı da açılıyor. İki kapı da açılıyor ve de burada bir gördüğünüz gibi arabanın silecekleri demişim ya. Hız göstergesi falan var gördüğünüz gibi ve de dikiz aynası var. Dikiz aynası da çok güzel. Yavaş kapayalım. Bakalım nasıl gidiyor. Evet, çok güzel bir şekilde gidiyor. İşte böyle aynaları var. Aynalarında böyle işte aynı ayna detayları var. Bakın gördüğünüz gibi dostlarım. Kapı kolları da çok güzel. Bir de size kapı kolunu göstereceğim. Evet, kapı kollarını gösterdik. Tam bir yarış arabası. İşte gördüğünüz gibi arabayı işte böyle tanıttık. Her seferindeki gibi. Bagaj açılmıyor. Sadece iki tane kapılar açılıyor ve kapı da şöyle açılıyor. Benim bir tane kayda M3'üm var ya, onun gibi açılıyor. Onu da ben zaten bu iki arabayı da koleksiyona eklemiş bulunmaktayım. Bu işte Macaristan'dan alındı. Bir ara işte neler var neler yok diye sizlere yapacağım. Hiçbir şekilde bunlar sponsor falan değil. Bunlar hep Böyle işte paralarla alınan, hediyelerle alınan şeyler. Bu da benim hoşuma giden M3 marka bir tane araba oldu ve tekerleklerimiz de kauçuk tamamen ve de BMW M3 logomuz var gördüğünüz gibi. Altı da çok güzel, egzozu da çok güzel. Egzozunu ellemek istemiyorum. Ben bu arabayı iki koleksiyona eklemiş bulunmaktayım. Çok güzel bir araba. Çok sevdim bu araba. Türkiye'de yoktu. Macaristan'dan alındı ama Türkiye'de böyle bu arabayı fahiş fiyatlarda sattıkları için işte 9 TL alınan arabayı 1200 TL işte satıyorlar. Öyle bir şeylik vicdansızlık olmaz ya. Öyle bir şeyler olmaz kardeşim. Neyse dostlarım, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun dostlarım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah bay bay. Hadi bay bay.